Sertleşme sorunum vardı. Doktora gittim. Doktor bana hiçbir test yapmadan direkt olarak ilaç tedavisi verdi. Şimdi birçok hasta bunu söylüyor bana arkadaşlar. Hastanın aklındaki soru, acaba benim penisimdeki problem ne? Ya da benim vücudumdaki problem ne de benim sertleşme sorunum var diye geliyor. Kısa bir süre içerisinde görüşme olduğu için doktor normal protokolü uyguluyor aslında. Hasta da kafası karışıyor. Niye bana test yapılmadı? Niye benim penisimde herhangi bir şey değerlendirme yapılmadı diye. Şimdi internete girdiği zaman karşısına ilk çıkan test penil Doppler ultrason dediğimiz penisin damarsal yapısını değerlendiren bir test arkadaşlar. Atar damarı, yani kan getiren damarı, toplar damarı, yani kanı kaçıran damarı değerlendiren, bizim de işte arteriyel yetmezlik, atar damar yetmezliği ya da venöz kaçak dediğimiz ya da toplar damar kaçağı var bu hasta diye ayrımı yapabildiğimiz test var bir tane. Hastalar diyor ki bu testi neden bana yapmadılar diye. Şimdi arkadaşlar bu test çok eski bir test. Önceden çok sık yapılan ve bu testle beraber birçok tanı konulan bir test. Ama gel gelelim, gel zaman git zaman geçti. Viagra dediğimiz ilaç çıktığından beri bu test artık eskisi kadar yapılmıyor. Eskisi kadar kıymet verilmiyor. Çünkü yapılan çalışmalar bize şunu gösterdi arkadaşlar. Bu test birçok defa, yani hastaların en az yarısında yanlış sonuç veriyor. Mesela yapılmış çalışmalar var. Sertleşme sorunu var hastalarda bariz bir şekilde. Testi sokuyorsunuz hastaya. Hastaların hemen hemen yarısında test normal diyor. Penisin atar damarda, venöz sistemde normal diyor hastalarda. Ya da hastalarda gene genç bir erkek hastayı sokuyorsunuz. Hastada iyice yapılmayan, düzgün yapılmayan bir test sonucunda venöz kaçak tanısı konuluyor. Aslında yanlış olarak konuluyor. Mesela neden yanlış olarak konulduğunu anlatacağım biraz sonra. Ve hasta, gencecik hasta kendine bende venöz kaçak var diye etiketliyor ve psikolojisi bozuluyor hastanın. Çünkü venöz kaçakta fazla bir tedavi seçeneği diyor ki ameliyat olacaksınız ya ilaç tedavisi kullanacaksınız ya da işte penis protezi olacaksınız gibi hastalarda. Onu da anlatacağım. Şimdi penil Doppler'in ayrıntılarından bahsedeceğim. Şimdi penil Doppler'in yap dediğimiz testin arkadaşlar dünyada bir standartizasyonu hala yok. Penisin neresine, ortasından mı ölçeceksin, kökünden mi ölçeceksin basıncı ya da penise yapacağın ilacı bir ya da bir kere mi vereceksin, iki kere mi vereceksin, hangi sertlikte ölçeceksin bunun arteriyel akımını, venöz kaçağını hangi sertlikte ölçeceksin, kaç dakika bekleyeceksin, 5 dakika mı bekleyeceksin, yarım saat mi, 45 dakika mı bekleyeceksin. Aynı zamanda bu işlemi yapan operatör, yani işte radyolog aceleci davranırsa, kişiyi rahatlatmadan, o anksiyetesini almadan yaparsa, sempatik aktivasyon azalmadan yaparsa testin sonucunun yanlış çıkma olasılığı çok yüksek. Hep bununla yapılmış çalışmalar var arkadaşlar. Onlarca yapılmış çalışma var ki sonuç olarak diyor ki penil Doppler'i eğer düzgün bir şekilde yapmazsanız kesinlikle yanlış sonuç alırsınız diye söylüyor. Neden? Çünkü yeteri kadar uyarmazsanız venöz kaçak sistemde venöz kaçak bulma olasılığınız artıyor. %25-30 civarında artıyor arkadaşlar.
Eğer yeteri kadar cinsel uyarı olmazsa ortamdaki, zaten ortam cinsel bir ortam değil, yine yanlış sonuç çıkma ihtimali %25 ile 40 arasında değişiyor arkadaşlar. Ve şunu da söylemek lazım. Penil Doppler ultrasonunuz normal çıkması sizde bir patoloji olmadığı anlamına da gelmiyor arkadaşlar. Peki tabii bu soru, bunların üzerine soracağınız soru, hocam peki yok mu başka bir test? Daha iyi bir test yok mu? Evet var ama o testler de oldukça invaziv dediğimiz, hastanın oldukça canını yakan testler arkadaşlar. O yüzden rutin klinikte hastalar geldiği zaman özellikle ilk başvuruda kesinlikle bir radyolojik değerlendirme yapılmıyor. Hangi hastalara yapılıyor peki Doppler ultrason? Penis travması geçirmiş ya da birçok tedavi verilmiş, bu PD5 inhibitörü dediğimiz Viagra, Cialis gibi ilaçlara cevap vermemiş ya da penil plakları olan, Peyronie plakları olan hastalarda genellikle önerdiğimiz testlerden bazıları bunlar arkadaşlar. Yani dediğim gibi penil Doppler ultrason testi ilk gelen hastaya yapılıyor. İlk gelen hastaya hangi testler yapmak lazım? Mutlaka kan testlerine, mutlaka seks hormonlarına, testosteron, östrojene, prolaktinine, vitamin seviyelerine mutlaka bakmak, çift ilişkisini değerlendirmek, hastanın günlük yaşam tarzını değerlendirmek gerekiyor. Bununla beraber hastalar tabii şunun artık farkında. Bana PD5 inhibitörü verildiği zaman, yani Viagra, Cialis verildiği zaman bunun tedavi edici bir ilaç olmadığını biliyor hastalar ve hastalar şunu istiyor arkadaşlar. Yani beni eski halime geri getir. Eskisi gibi sertleşeyim ben diyor. Tabii arkadaşlar bu çok önemli. Bir kimi hastada bunu başarıyoruz ama kimi hastada, her hastada bu başarılmıyor. Şunu basit bir şekilde söylemek lazım. Sigara içtiğiniz zaman bile sertleşme sorunu gelişme riski normal bir insana göre 3.7 kat daha fazla arkadaşlar. Ya da sedanter bir yaşam tarzı ya da geçmişten beri kilolu, göbekli olmanız. Yani şeker hastalığı, mesela biraz önce arayan hasta bana diyor ki hocam ben şekerim var 10 senedir ama şekerim kontrol altında diyor. Yani benim hemoglobin A1C'm 6.7 gelmiş diyor mesela. Açlık kan şekerim gayet iyi diyor. Ama hastamızın belki 5 yıl, belki 10 yıl önce düzensiz, kontrolsüz bir şeker dönemi geçiriyor ve o şeker döneminde, kontrolsüz geçirdiği şeker döneminde ne yazık ki penisindeki hücreler kireçleniyor arkadaşlar. Fibrozis diyoruz biz buna. Orada kasılıp gevşemesi gereken düz kas hücreleri fonksiyonunu yerine getiremeyecek hale geliyor ve kalıcı bir hasar geliyor. Ki şekeri bozuk olduğu dönemde hasta bunun farkında değil. Şekeri bozuk olduğu dönemde ereksiyon fonksiyonlarını da iyi kötü yerine getiriyor ama aradan yıllar geçtikten sonra hasta bunu kalıcı olarak yaşamaya başlayabiliyor. Bir yandan da şu da çok önemli arkadaşlar. Bize 35-40 yaşında hastalar geliyor. Biz bunlara tedavi veriyoruz. Hastalar ereksiyon kalitesinin eski haline göre daha iyi olmasını istiyor, tamam, ama bir yandan da şunu öneriyoruz hastalarda. Hastaya diyoruz ki sen elindeki rezervi korumak için de mücadele etmen gerekiyor. Yani ereksiyon kaliten yaşınla beraber her geçen gün zaten daha kötüye gidiyor. Ve o ereksiyon kalitesinin korumayı arttırmak için, yaşlanmayı yavaşlatmak için de mutlaka yaşam tarzı değişiklikleri, düzenli beslenme, uyku kalitesi, çift ilişkisinin iyi olması gibi birçok Yaşam tarzı değişikliğini yerine getirmen gerekiyor. Açıkçası arkadaşlar birçok tedavi protokolü var. Hastayla bir sertleşme bozukluğu için görüşme süresi nereden baksanız sırf konuşma yarım saat, fizik muayenede bir 10 dakika sürüyor. Yani nereden baksanız hastayı bir 45 dakika güzelce bir değerlendirmek, hastayı bilinçlendirmek gerekiyor ki hasta hem bazı şeyleri anlasın hem de bundan sonra ne yapması gerektiğini, ne yapmaması gerektiği konusunda bilgisi olsun diye ve hastayı bir takip programına da almak gerekiyor. Nereden baksanız birkaç aylık takip programını almak gerekiyor. Dediğim gibi hormonları optimize etmek, vitamin seviyelerini optimize etmek, hastanın kilo vermesi için motive etmek gibi. Sonuçta dediğimiz gibi bazen hastalar soruyor, hocam bana gittim ilaç tedavisi verdi. Kısacık görüşmede ne yazık ki böyle olabiliyor arkadaşlar. Birçok tedavi şekli var. Doku yenileyecek, hücreleri yenileyecek birçok tedavi şekli var. Dediğimiz gibi PRP'si, kök hücresi, egzozomu, botoks tedavisi, bu Çin'den getirdiğim lipus tedavisi, daha önce bununla ilgili videolar çekmiştim, belki görürsünüz. Dediğim gibi laboratuvar kan testlerinin optimize edilmesi gibi. Sonuçta sertleşme sorunu var ama bunun tedavisi de var arkadaşlar. Penis protezine kadar yolu var. Düzeltilebilir bir tedavi ve erkekler bu konuda çok şanslı diyebiliriz. Dinlediğiniz için teşekkürler, saygılarımla.